Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm ile hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Safari Roleplay'deyiz. Evet arkadaşlar, bugün oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için bir bilgilendirme videosu çekeceğim. İlk öncelikle oyuna girdiğimiz zaman size belirli bir miktar para verilecek. Ayrıca buradan araç kirala yaparak bakalım 15, 15, 30 ya da 60 yazacağız. 60 dakika olarak hani hesap. Biz bunu 15 yazalım. 15 ideal 50 TL kesti. İlk öncelikle yapmanız gereken şey, üzerinize zaten belirli bir miktar para veriliyor. Bu parayla ne yapabilirim diye ilk başta düşünen arkadaşlarımız olacaktır. İlk öncelikle buradan bir araç kiralıyoruz. Ardından GPS yazarak, pardon bir dakika, meslek bul. Meslek bul yazarak buradan tır şoförü ya da temizlikçi yapabilirsiniz. Ben şu anlık tır şoförü size şey yapıyorum, yani öneriyorum. Çünkü o biraz daha fazla para verdiği için ama biraz daha yolu uzatıyor. Temizlikçi ise 250 lira veriyor. Yani 2 dakikada 3 dakikada birimine. Bu da bir 5-6 dakikada bir 750 dolar, ay 750 TL veriyor. Onu şimdiden söyleyeyim. Ardından buradan para kasarak kendimize alacağımız araç ile materyale kasacağız. Şimdilik gidelim bir tırcılığa. Evet arkadaşlar, şu an tırcılığa gelmiş bulunmaktayız. Slash meslek bul ile tırcılığı bulabilirsin. Hemen buraya gelelim. Ardından tır başla yazıyorsunuz ve tır şoförü oluyorsunuz arkadaşlar. Ardından buradan gelip herhangi bir tıra atlayıp ilerideki ikondan yük alabilirsiniz. Tır şoförü görev yazıyoruz ve yükümüzü aldık. Ardından bize bir checkpointler veriyor. Bu checkpointleri takip ederek tırı gideceğimiz yere teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazdan bize parayı teslim edecek. Bakalım ne kadar verecek. 750 TL veriyordu. Bakalım şimdi aynı şekilde yine aynı parayı teslim edecek mi bize, bakalım. Şuradan da girelim şöyle. Hop 650. Ya 750 değil 650. Arada 100 TL fark var. Diğer şeye geçelim. Yeni başlayan için, yani yeni başlayanlar için diğer para kasma taktiğine geçelim. Hemen buraya geldikten sonra tır şoförü bitir yazdıktan sonra eski kıyafetinizi geri dönüyorsunuz ve meslekten çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hemen arabamıza binelim şöyle. Emniyet kemerimizi de bağlayalım. Çarptığımızda canımız gitmesin. Hemen diğer bir para kasma taktiğine geçelim. Yeni başlayanlar için. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tırcılıktan kastığınız parayla, yani 1 saat 2 saatte kasacağınız parayla kendinize bir motor almanızı öneriyorum. Tabii siz ne isterseniz, yani hani araba da alabilirsiniz ama bence motor almanızı tavsiye ederim. Yani alacağınız motor zaten şu anlık az bir miktarda olacağı için Grotto'ya gidip oradan kendinize bir motor alabilirsiniz. Şu an oraya doğru gidiyoruz.
Bakalım motor paraları ne kadar. Evet, şu an gelmiş bulunmaktayız. ICC yazalım. Bakalım Freeway olmaz. Mesela BF 445.000 ya da PCC 651.000. Bu kadar para kasabilirsiniz veya bu kadar para kasmaya da gerek yok. Hemen motorumuza atlayalım. Motorumuza atlayalım. Hemen ikinci ele gidelim. İkinci eldeki piyasalar ucuz olduğu için oradan kendinize bu fiyatlardan biraz daha düşük bulabilirsiniz. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Evet, şu an gelmiş bulunmaktayız otogalere. Buradan arkadaşlar alacağınız araç ya da motoru oyuncular kendileri gelip aldıkları önceden arabaları buraya koyabiliyorlar ve ayrıyetten kilometresini görüp daha da ucuza alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1800 kilometre 15.000'e koymuş bir tane araç. Yani bunun mesela 2020 modelleri de yazıyor. Mesela bu aracı oradan baksanız 35.000 dese 1800 olduğu için 15.000, anladınız. Buradan biraz daha ucuz fiyata alabilirsiniz. Hemen diğer arkadaşlar, diğer önereceğim meslek buldan zanaatkarı seçiyorsunuz. Ayrıca haritada gözüktüğü gibi checkpoint gösteriyor. Oraya doğru hemen gidelim. Hemen işe başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an gelmiş bulunmaktayız. Buradan gelip işe gir yazıyoruz. Slash işe gir. Ayrıca işe gir zanaatkar mı? Dur bakalım hemen bak. İsten çık bir yap. İşe gir. Ha, kabul et. Meslek yazıyoruz. Ayrıca bize diyor ki yardım. Buradan kendimize hani belirli bir şeyler yaptırabiliyoruz. Tekerlektir işte, tornavidadır, ilk yardımdır filan. Belki şu an biz çok yanlış gidiyoruz. Paraşüttür, işte böcek yerleştirme filan falan. Bunları yapabiliyorsunuz ama bizim bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Buraya gelip gördüğünüz gibi buraya gelip slash paket al yazıyoruz ve 50 TL'ye bir tane paket alıyoruz. Peki bu paket 50 TL'ye geliyorsa bunun oradan aldığımızda bu paketi kaç liraya satabileceğiz? Söylüyorum, 200 liraya satabilirsiniz arkadaşlar. 150 TL kar. Yani 150 TL karda oluyorsunuz. Böyle de daha fazla kasarak materyal daha fazla paraya satabilirsiniz. Ve buradan da böyle bir motorunuz olursa eğer, yani NRG gibi ya da hızlı bir aracınız, hızlı bir motorunuz, her gün bundan bir 10.000 kassanız her gün 10K kazanmış olursunuz. Yani yeni başlayanlar için ve şu anda hala oyun oynayan devam eden arkadaşlarımız için en ideal meslektir arkadaşlar. Peki bunu biz kastık, nasıl satacağız derseniz ara 34 yazarak slash ara 34 yazarak buradan diyor ki bize reklam. Reklama tıklıyorsunuz. Ayrıca 800 TL de üzerinizde olması lazım ki reklam verecek bütün herkese gidecek. O reklamda da işte hani saat için, saat yapımı için materyal satıyorum gibi tarzında şeyler yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer önereceğim şey ise oyunda zaten yenisiniz. Hiçbir mal varlığınız olmayacağı için Haydarpaşa'ya giderek, yani İdU'da gelerek bize hani fakir rolü yapabilirsiniz. İnsanlardan hani en azından rol yaparak para kazanmış olabilirsiniz. Yani her şey meslek yapacak değil yani hani rolle de para kazanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım söylediğim şeyler yararlı olmuştur yeni başlayan arkadaşlarımız için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.